Evet, adalet özdeş dirençlerle şekildeki devre parçası kuruluyor. XY arası eşdeğer direnç RXY, YZ arası RYZ, XY arası RXY olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük sıralaması nedir diye sormuş. Evet, şöyle yapacağız. Ben şekli buraya aldım bir. <clears throat> Şimdi X, Y deyince adalet Z'yi görmeyeceğiz. Şu Z'yi görmezden geliyor. Tamam, şurayı görmezden geliyorum. Öyle bir şey yok. R, Y, Z deyince şu X'i görmezden geliyorum. Sadece Y ve Z varmış gibi düşünüyorum. R, X, Z deyince de şu Y'yi görmezden geliyorum. Sanki şura yokmuş gibi davranacağım. Sonra harflendiriyorum. Hatta burada da dirençlere bir değer verelim. Daha rahat göresin. Bizim 6 favori değerimiz zaten. Şuralara 6, 6, 6 diyelim her birine. Diyelim gitsin. 6, 6, 6, 6, 6 olsun. Buralar 6, 6, 6, 6, 6 olsun. Şimdi harflendirelim bir de. Şurası X, şurası Y, şuraya da K noktası diyeyim. Şimdi XK, XK 6, 6, burası 3 yapar paralel olduğu için 3 ohm. Şurada 6 ile 6, burası da 3 yapar 3 ohm. Şimdi bak, şimdi 3 şuradaki 6'ya seri olur. Görebildin mi bilmiyorum. Şimdi elimde X, Y harfleri vardı. Bir de araya K atmıştık. Şöyle yazayım. XK arasında bir 3 ohm var. Şöyle yapayım. 3 ohm var. Bir de KY arası 6 ohm var. Bir de aşağıda XY arası 3 ohm var. Onları birleştirmiştik şöyle. Şurada 3 ohm var. Yukarısı 6 3 daha şurası 9 yapar. 9 ohm. O zaman buradan RXY dediğim RXY direnci 9'a 3 paralel olduğu için 9 çarpı 3 bölü 9 artı 3'ten 27 bölü 12 olur. Dursun bu. Şimdi geliyoruz ikinci devreye. Şimdi yine şuraya ben K noktası diyeyim. Şu 6 ile 6 KZ arasında paralel 3 yapar. Şu 6 ile 6 KY arasında 3 yapar. 3 ile 3 de seri. Şöyle rahat göresin diye bir kere daha çizeceğim adalet. Z, K, Y noktaları var. Z, K arasında 6 6 vardı. Bura 3 oldu. KY arasında 6 6 vardı. Orası 3 oldu. Bir de ZY arasında 6 var. Şöyle. Şurası zaten 3 3. Şurası 6 yapar. 6 ile 6 paralel. RYZ eşittir 6 bölü 2'den 3 yapar burası. Daha sonra son Devreye geliyoruz. 6 ile 6 paralel 3 yapar. 6 ile 3 seri 9 yapar. Ondan sonra şurada 6. Şurada 6 yazmayı unutmuşum. Bu 6 ile şuradaki 6 da 3 yapar. Bak bu 3 XZ arasında, şurada bulduğum 9 XZ arasında. Biraz seri gidiyorum. İlk devreye benziyor. Burada o zaman RXZ eşittir 9 çarpı 3 bölü 9 artı 3'ten yine 27 bölü 12 olur. 27 bölü 12 3'ten küçük bir sayıdır. Küçüktür 3 diyeyim. Ama RYZ 3 çıktı. O zaman burada bizim eşdeğer direnç sıralamamız RYZ büyüktür RXY eşittir RXZ olur. Çünkü burası 3, şurası 27 bölü 12. 2'den büyük ama 3'ten küçük bir sayı. 27 bölü 12, 27 bölü 12 çıkar. Cevabımız ne olur buradan? Bir bakalım. Senin sayfanı açayım. YZ büyük olacak. Diğerleri eşit olacak. Evet, açıl. YZ'nin büyük diğerlerinin eşit olduğu şu D seçeneği olur.